Atike Bozyaka, 34 yaşındayım. İzmir'den geliyorum. Biraz iddialı olarak böyle tatlıyla tuzluyu meç etme şeklinde girmeyi daha çok tercih ettim. Hayal ettiğim yerdeyim, MasterChef'teyim. Hazır mısınız?
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Tabii ki. İsmim Atike, 34 yaşındayım. İzmir'den katılıyorum.
Ne yapacaksın Atike bize?
Bir amuse-bouche aslında, bir başlangıç hazırladım sizler için. Fesleğenli, ıspanaklı ve muskatla baharatlandırılmış, tatlandırılmış bir dolgum var.
5 dakika süren var. Hazır mısın?
Hazırım.
Başla!
Atike hem yemeğini yaparken hem de konuşalım ama ne olursun yemeğini yapmayı durdurma bizle konuştuğun için.
Peki.
Ondan sonra yetişmezse biz de üzülüyoruz. Sen yemeğini yap, aynı zamanda da cevap ver bizlere. Atike ne demek?
Tez canlı, hareketli, güler yüzlü, güzel soylu genç kız.
Tamam işte. Kendi ismine göre almışım işte.
Birazcık evet anlamını taşıyorum.
Son bir dakika.
Niye buradasın?
Çünkü kendi alanımda kendimi ispatlamak istiyorum. Ve tabii ki sizlerin karşısında daha ileriye kendimi nasıl taşıyabilirim diye görmek istiyorum.
Ailede var mı aşçılık yapan?
Anne tarafında da var, baba tarafında da var. Ya aslında şöyle söyleyeyim, abim mali müşavir ama pasta yapıyor. Ablamın aslında pastacılıkla ilgisi yoktu, çok güzel pastalar yapmaya başladı.
30 saniye.
Yani bizim aile biraz değişik. Babamın Kazakistan'da restoranları vardı.
Hı hı. Sattı mı?
Yok, babam vefat etti.
Başı sağ olsun.
Teşekkür ederim. Şimdi kardeşim üstlendi. Kardeşim bir şekilde biraz idare etmeye çalışıyor orayı.
Devam ediyor mu orada restoranlar?
Devam ediyor.
Kaç tane var?
3 ya da 4 olması lazım.
10, 9, 8, 7, 6, 5,
8, 7, 6, 5,
4, 3,
4, 3, 2, 1, 0.
2, 1, 0.
Atike, babanın Kazakistan'da restoranları var. 3 veya 4 tane.
Evet.
Abin ilgileniyor şu anda onlarla.
Kardeşim, erkek kardeşim.
Erkek kardeşim.
Erkek kardeşim ve babamın diğer eşleri.
Erkek kardeşim ve babanın diğer eşleri.
Evet.
Okay. Ne kadar zamandır Kazakistan'da baban?
Babam, biz 92 senesinde oradaydık. Ben ilkokulu orada bitirdim, ortaokulu orada bitirdim, aynen.
Ha öyle, o kadar zaman.
Sonrasında Türkiye'ye döndük. Yani annemle babam ayrıldığında o şekilde Türkiye'ye dönmüş olduk. Ama bütün ailem, yani kardeşlerimin çoğu, çoğu diyorum çünkü 10 kardeşiz. Babam biraz böyle international çalışmış.
Fark ettim onu.
Dolayısıyla <laughs> hani kardeşlerim orada.
Annenden sonra bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir dahası da var.
Kaç kere evlenmiş?
İşte 8 galiba en son.
8 mi?
Yani 9 da olabilir.
Toplamda 8 ya da 9 kere.
Yani galiba. <laughs> Sayıyı hatırlamıyorum.
Vah. Nasıl ya?
Seri evleniyor.
Karışıyor biraz. Kardeşler 9 kişiydik galiba.
Kaç tanesi aynı anneden?
Benim bir tek erkek kardeşim var. Aynı anneden, aynı babadan.
Siz iki kişisiniz.
Aynen.
Diğerleri?
Diğerleri farklı farklı annelerden.
Her biri bir anneden.
İkişer olan da var, üçer olan da var. <laughs> Tabii tabii, biz hepsiyle konuşuyoruz.
Peki gördün mü hiç, tanışıyor musun?
Kardeşler grubumuz var, orada görüşüyoruz, konuşuyoruz. Yani <laughs> Polonya'da olan var, Kırgızistan'da olan var. İşte Astana'da olan var.
Türkiye'den kaç tane var?
Ben. Sadece ben.
Kardeşler grubunuz var değil mi? Sosyal medyada.
Tabii, doğal olarak.
<laughs> Doğal olarak.
WhatsApp, kardeşler grubu WhatsApp'ta.
Ya hayır, şöyle bir şey oluyor. Düğün mesela günü, hani kardeşler kalksın diyor. Bütün yani salon zaten kalkıyor komple. Hani <laughs> bizde öyle bir durum var.
Güzel bir hayat yaşamış baba.
Güzel, aynen.
Hadi bakalım.
Hazırım.
<laughs> Hadi gelelim. Hiç gitti mi peki babanın restoranlarına?
Tabii ki.
Ne üzerine?
Babam 91 senesinde döneri ilk defa Türkiye'den Kazakistan'a götüren adam.
Gerçekten.
Evet.
Daha çok döner üzerine mi?
Daha çok döner üzerine ama sonrasında Türk mutfağını komple aslında Kazakistan'a taşıdı diyebilirim. Baklava var, pizza var, döner var, işte kebap var. Onların kendi Kazak mantıları falan da var.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Soğuk peynir sosunu ben pek anlamadım çünkü içindeki birazcık böyle kurumuş şey. İç dolgun güzel, farklı bir yemek. Geçer diyorum ya.
Teşekkür ederim.
Evet.
Tabanda hatalar var mı? Var. Bir sıcak başlangıç, soğuk başlangıç arası bir şey, bir başlangıç tabağı olduğu kesin. Sıradan değil. Onu söyleyeyim. Tamamlayıcı bir iki element olsaydı çok bambaşka bir yere gider miydi tabak? Giderdi. Ben bakış açını sevdim ama daha çok beyin fırtınası yapman lazım. Kendi yaptığın yemeklerde ben de evet diyorum.
Teşekkür ederim, tamamdır.
Hayırlı olsun. İki tane evet aldı. Bana kalırsan ben hayır derdi. Hatta hayır diyorum zaten. Kötü değildir bu arada ha. Güzeldir. Çok güzeldir ama farklı bir şey yapabiliyordu. Sosu mesela o zaman labne ile yapardı. Sıkma torbası sıkardı. O zaman soğuk servis edebiliyordu yani. İki tane evet aldı ama mutlu ol.
Teşekkür ederim.
Senin MasterChef macerası şimdiden başlıyor.
Teşekkür ederim.
Dikkat et ve odaklan.
Sağ olun. Bu elemeyi geçtiysem ben zaten o kupayı alırım. Buradan o şekilde çıkarım. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hadi başarılar.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
İkinci tura hoş geldin.